Keşke ben dışarı çıkmasaydım.
Ne oldu teyze? Hı? Hı?
Baksana kedi, aslan kedi.
Aslan kedi. Aa, aslan kedi. Pist, aslan kedi. Ne oldu? Sen niye geliyorsun bizim yanımıza? Biz gidiyoruz. Hadi gel teyzeciğim gidelim.
Aa, bizimle geliyor.
Bizi mi takip ediyor? Hı?
Galiba o da eve gelmek istiyor aslan kedi.
Öyle mi? Gidiyor.
Bak bizden daha hızlı.
Evet. Gidiyor sanki teyzeciğim o.
Aa, bizim evimizi dinliyor.
Hı? Gelsin mi bizim evimize?
Galiba o yiyecek ayı.
Yiyecek mi arıyor?
Karnın galiba doymamış.
Doymamış mı? Gidiyor. Gitti.
Aa, kuşlar cık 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 atıyor.
Ah, kuşların yanına gitti bak, görüyor musun?
Hı.
Biz de gidelim. Defne, bu kedi bizim peşimizi bırakmıyor. Niye bizim peşimizi bırakmıyor teyzem bu kedi? Gel böyle gidelim. Bak. Aa.
Çıkın çıkmıyor.
Evine gidiyor herhalde, yolu bulamadı Defne. Olur mu? Hı? Geliyor. Korktun mu? Gel in aşağıya.
Aa, o da yok.
Geliyor. <laughs>
Bizi takip ediyor. Bizim evimize gidecek sanırım.
Sanırım evet. Aha.